Efendim Ali Mahir çakarlı arabasını otel sahibine çocuklarını okula götürüp getirmesi için vermişmiş. Hayatımda böyle dandik bir yalan görmedim. Hani dün Ali Mahir'in Ataşehir Marriott'taki yaşantısını ve otelin gözaltına alınan patronu Mehmet Hazım Giray'la olan yakınlıklarını anlatıp ver çakarlıyı al otel odasını diye haber yapmıştım ya. Sonrası beklemeye başladım. Eşinin avukatı olduğu Halk T V'yi kullanıp bakalım ne cevap verecek diye, ama bu kez öyle televizyonlarda değil, pek bilinmeyen bir YouTube kanalında cevap vermeyi seçti. Ama öyle her zamanki gibi bağırıp çağıran havası yoktu. Belli panik içindeydi. Çünkü milletvekili olarak yaptığı bir suçu merakla izledim. Ve ne dedi biliyor musunuz? İşte gülme garantili o cevap.
Yani e, çocuklarım okulundan dolayı İstanbul'da yaşıyor. Ve arkadaşımın otoparkında. Bazen o getiriyor, bazen o götürüyor, bazen o taşıyor.
Görünecek nokta şimdi geliyor. Çocuklarını okula götürmek için otel sahibi arkadaşına çakarlıyı veriyormuş ha? <laughs> Bilmediği bir şey var. Ben hem kendi hem kardeşi hem oğlu çeşitli suçlarla alınan, al, anılan e, Hazım Bey'in çakarlığıyla gittiği güzergahları bile tespit etmiştim. Hatta saatlerine kadar çıkarmıştım. İşte komedi şimdi başlıyor. Ali Mahir'in çakarlı arabasını kullanan otel sahibinin çocukları okula götürmek için kullandığı güzergah İstanbul-İzmir arası. Hem de defalarca. Demek ki otelin sahibi işi gücü bırakmış çakarlı arabayla her gün Ali Mahir'in çocuklarını İstanbul'dan İzmir'e götürüp getiriyor. Bu kızın adı Tamar, yalanı fena yakalar. İşte saatleriyle otel patronunun Ali Mahir'in çakarlısıyla yaptığı yollar. Bir, senin çocukların Temmuz ayında okula mı gidiyorlar? İki, sen çocuk mu kandırıyorsun? Diyor. Servis yok mu anacığım sizin okulda? Ayrıca yani senin çocukların ne gibi bir özelliği olabilir? Neyse devam ediyorum. Ayrıca bir de itiraf gibi bir laf ediyor. Haberi sızdırıyorlar diyor. Arkadaş ne sızdırması? Geçen haberde anlattım ya, ben bizzat o otele gittim. Bir düğüne davetliydik. Eşimle birlikte katıldık. Al bu da fotoğrafımız. Hatta orada eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu da gördüm. Onun da burnu kokuyu iyi alır. Ama orada bu konuyu hiç e, konuşmadık açıkçası. Neyse, bu Marriott Oteli sizin merkeziniz koçum. Çok şey öğrendim orada. Bu arada bir dördüncü otel faresi daha çıkmış. O da senin kankan Veli Ağbaba. Ama çok ortak bir yönünüzü buldum. Otelin sahibine sadece sen çakarlı arabanı vermemişsin. Veli Ağbaba'nın da çakarlı Vitos'unu verdiği söyleniyor. Hı. Senin araban meşgul olduğunda bu kez Veli Ağbaba'nın çakarlı Vitos'unu kullanıyormuş. Yani böyle bir söylenti var. Bakın bende her şey açık ve net. Bunun fotoğrafı veya e, yol güzergahları henüz elimde değil. Ah ne güzel İstanbul vallahi. Kışın Ataşehir, Marriott, hava ısındı mı da Foça, Club, Metteler. Ve baksanıza Ali Mahir'le Veli Ağbaba'ya Hazım Bey'in otelinde nasıl mutlular. Ali Mahir'de rengarenk bir şort, Veli Ağbaba'da kırmızı bir şort. Görüşmek üzere yarın sabah saat sekizde yine beraberiz. Çünkü çok haber var, kimse de yapmadığı için iş bana kaldı. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.